Kahveyi çok beğendim.
3 aydır vlogumda olmak için yalvarıyoruz.
Camı kapatayım bari, çok ses geliyor. Kızlar sesli haberleri yok. Benim garibanlık göstereyim hemen. Elimi bayağı bir kapatacağım. Belli olmuyor kamerada ama kötü. Biraz. Buram yara oldu. Oraya süreceğim.
Gelemezsin çünkü ben... Dilara telefonunu... Oğlum bununla koysana.
Gidiyorum, Danil beni bekliyor. Çok yoruldum. Arkadaşlar ben çamura battım. Bu yüzden kütüphaneye giremiyorum.
<laughs> Evet.
Beni böyle alamazlar. Bugün neden çalışamadım ya? Tüh. Eve gideyim de yatayım.
Çok güzel sebep.
Ya harbiden çok kötü oldu.
Çalışmana gerek yok. Aman. Güvenli geliyor.
Geleli 40 dakika oluyor. <laughs> Hala başlıyor. Yemek yemekten.
Bu kız sebep buluyor gitmemek için.
Motivasyon istiyorsanız beni izlemeyin. <laughs> Şaka şaka arkadaşlar. Bu yıl gerçekten çok azimliyim. Derslere de sürekli gidiyorum. Sınavlar da iyi geçecek. Buna eminim. Bu kadar, birazcık size gösterelim buraları. Çok hoş. Molaya çıktık arkadaşlar biz.
Molaya.
Dedik birazcık mola verelim. Fazla çalıştım yani. 2 saattir hiç kalkmadan çalıştım. Arada badem yedim sadece.
Sen mi fazla çalıştın? Ben 2'den çalışıyorum. 8 saat geçti. Ama ben şimdi 4 ders gibi gördüm.
Ben yorulmadım. Gece yeni başlıyor.
Yeni okudum ondan.
Ya da kalabalık bu arada guys.
Evet.
İçerisi çok dolu özellikle.
Kim arıyor? Evet. Stop sıkıntı. Davay davay sıkıntı. Arkadaşlar kusura bakmayın, öğretmen olduğum için biraz yoğun şey istiyor. Yani hocam diyor ne zaman müsait olacaksınız, ben de ders almak istiyorum.
O kadar kötü Rusça konuşuyordu. Ay.
Niye?
Hazır mıyız gidelim içeri?
Yok, ben hazır değilim.
Biraz uykum geliyor benim, girmem lazım. İsniyorum, uykum geliyor.
Niye? Niye espresso?
Espresso çok kötüydü. Ders çalışmamız bitti. Şimdi ben apartıma gidiyorum. Yeter bu kadar. Bayağı çalıştık. Yarın sabah görüşürüz. Dün güzel duruyor mu ışık? Birazcık daha açayım ışığı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kütüphaneye gideceğim. Ders çalışacağım. Çünkü yarın vizem var. Hazır mısın derseniz hiç hazır değilim. Ders çalışmak istiyor musun derseniz istiyorum. Ama şu an saat 5 ve ben daha bugün hiç ders çalışmadım. Dayak yemiş gibi duruyorum. Dayak yemedim. Burayı sıkarken yaptım. Siyah noktalarımı.
Video makyaj videosuna dönmesin diye hızlıca hazırlanacağım. Bugün bu arada çorba verecekler okulda. O yüzden çok bir şey yemedim. Yani okulda yiyeceğim, o yüzden gerek yok diye düşündüm. Bir Danilo pizza yeriz. Yeterli olur diye düşünüyorum. 12'ye kadar dururum büyük ihtimalle. Daha da geçe kalmam çünkü yarın sınavım var. Kaçta olduğunu şu anda hatırlamıyorum. Zorlu bir gün olacak benim için. Ama bu bayanın artık zorlanması gerekiyor. Bu bayan fazla rahat olmaya başladı. Yarın sınav var. Sabahtan beri yatıyorum, kahve içiyorum, dizi izliyorum. Bir kendime gelmem gerekiyor artık. Bokunu çıkarttım, ayıptır söylemesi. Yani bu kadar rahatlık iyi bir şey değil. Şeyi unuttum. Şuraya vazelin sürmeyi unuttum ya. Benim buram tahriş oldu. O yüzden oraya vazelin sürmem gerekiyor. En son sürelim, makyajımı yapayım. Ben aslında dün de çektim. Onu ekler miyim, eklemez miyim bilmiyorum. Onu sanırım paylaşmayacağım. Ama paylaşabilirim arkadaşlar. Yani ben daha izlemedim o videoyu çünkü editlemedim. Editlerim, belki beğenirsem paylaşırım. Ama bugün daha çok çekmeyi planlıyorum çünkü daha erken gidiyorum. Daha erken gittiğim için de güzel bir yer bulabilirim. Yani çekebileceğim bir yer. YouTuber olduğum için bunları düşünmek zorundayım arkadaşlar. Sadece ders çalışmaya gitmiyorum. Bu kadın aynı zamanda çalışıyor. YouTube'a odaklanmak için işe falan girmedim. İşe girmeyi düşünüyordum bu yıl. Dedim ki YouTube'a odaklanayım, işe girmeyeyim. Umarım doğru bir şey <laughs> yapıyorumdur. Öyle YouTube'a odaklanmak istedim çünkü çok seviyorum çekmeyi. Kozallık da geçeceğim için çok sürmeyeceğim. Far sürmek istiyorum bugün. Kendime parlak farları hiç yakıştırmam ama şundan birazcık süresim geldi. Ben bunu niye daha önce kullanmadım? Kirpiklerimi kıvırdım. Farka bakın. Revolution'un mükemmel far paleti. Renkleri çok güzel. Ben çok seviyorum. Yani bunu alırsanız başka Allah'a ihtiyacınız kalmaz. Bunu onunla sabitliyorum. Üzerime giyip geliyorum hemen. Gayet yeterli oldum bence. Altındaki pembe eşofman oldu mu bilmiyorum ama en rahat altım bu var. Yani en rahatı bu. O yüzden bunu giydim. Saçımı tarayacağım. Küpelerimi takayım bir de. Dışarıdan gelince bir de banyo yapmam lazım ya. Yarın saçımı spreylesem mi, banyo yapmasam mı? Küpem fırladı olduğu gibi. I'm ready girl. Çantamı da hazırlayacağım ve çıkacağım.
Yeah. Ben şeye bakın.
Ben bu arada vlogunu izledim. Abi hiç ya bak hayatında böyle bir renkli bir kişilik var. Hani bir kere bile bak yani şey yapmamışsın ya. O kadar seni sahneme davet ettim, oraya yaptım, bunu yaptım.
Gerçekten.
Yani bir kere bile dememişsin ki benim şöyle bir
3 aydır vlogunda olmak için neredeyse rica etmiyoruz, yalvarıyoruz.
Sen bu kitabı okudun değil mi?
Şu an çekiyor ilk defa.
Bu kitabı okuyordun, umuyordun değil mi?
Hayata devam, gazeteciliğe devam. Bize bedava kahve verdiler. Bir de mercimek çorbası. Bir de çay. Kahveyi çok beğendim bu arada. Kalp çarpıntısı yapmasa 2-3 tane içerdim. Çay nasıl olmuş?
We are going to the home and we are gonna rest. We deserve it, mother. We deserve it. İngilizceyi unuttum Rusça çalışmaktan.
Bilmiyorum zaten.
Bayağı köreldim. Biliyordum bunu. <laughs> Salak. Bakın arkadaşlar, böyle haritalar var okulun şeyinde, kampüsünde. Zorlanmazsınız. Hayır. Sen ne diyorsun ya, benim takipçilerime kötü gösteriyorsun.
Lütfen doğru söyle.
Uydurma şeyler ortaya atma.
Gerçeği söyle.
Tamam, kütüphanede karıştı kafam. <laughs> Kayboldum.
Kayboldum. <laughs>
Tam kayboldum, hadi tut şunu.
Tamam.
<laughs> Tamam, kayboldum. <laughs> Ne kadar fenasın, tut şunu.
<laughs>
Burada hukuk fakültesi var arkadaşlar. Aranızda hukuk okumak isteyen varsa hemen buraya gelebilir.
Yok.
Neden?
İşte çok zor. Nasıl?
Burası da çıkış. Çıkıyorsunuz yani çıkmak isterseniz. <laughs> Arkadaşlar ben apartıma yaklaştım. Burada kapatıyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.